Merhaba saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFX'ten Fatih Toprak ben. Bugün sizlerle beraber günlük bülteni inceleyeceğiz. Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edebilir? Bugün İngiltere'de ve Kanada'da büyüme, A B D'den A D P tarım dışı istihdam değişikliği, Asya'daki konut satışları ve ham petrol stokları, Euro bölgesinde ise tüketici fiyat endeksi verilerini takip edilecektir. Özellikle Cuma günü sonucuna ulaşacağımız tarım dışı istihdam verisi sebebiyle öncü gösterge olarak bilinen A D P verisi günün en önemli haberleri olarak dikkate alınabilir. Bugünün haber akışlarını incelediğimizde Euro dolar, sterlin dolar, dolar Kanada doları ve gold paritelerinde fiyatlanma davranışı dikkate alınabilir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde düşüş trendinin üst noktası olan bir virgül on sekiz otuz beşin altında kaldığı sürece kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bir virgül on yedinin kırılması durumunda ise bir virgül on altı elli ve bir virgül on altı on seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir virgül on sekiz otuz beşin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir virgül on sekiz yetmiş ve bir virgül on dokuz sıfır beş seviyelerine kadar da yükseliş baskısı izlenebilir. Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde indikatörün alt noktası olan sekiz virgül on beşin üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak sekiz virgül otuz yedinin geçilmesi durumunda ise sekiz virgül kırk iki elli ve sekiz virgül kırk yedi elli seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise sekiz on beşin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile sekiz on ve sekiz sıfır beş seviyelerine kadar da satış baskısı izlenebilir. Gold günlük analiz. Gold günlük analizimizi incelediğimizde düşüş trendinin üst noktası olan bin yedi yüz altı ve bin yedi yüz yirminin altında kaldığı sürece kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bin altı yüz yetmiş beşin kırılması durumunda ise bin altı yüz altmış beş ve bin altı yüz elli beş seviyelerine doğru da düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bin yedi yüz altı ve bin yedi yüz yirminin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bin yedi yüz otuz üç ve bin yedi yüz kırk bir seviyelerine kadar da yükseliş baskısı izlenebilir. Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde kanal alt noktası olan elli dokuz otuzun üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır.
Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak yüz yirmi periyotluk üstel hareketli ortalama ile kanal üst noktası olan altmış bir otuz beş ve altmış iki sıfır beş bölgesinin geçilmesi durumunda ise altmış iki doksan ve altmış üç seksen dolar seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise elli dokuz otuzun altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile elli sekiz altmış ve elli yedi doksan seviyelerine kadar da satış baskısı oluşabilir. DAX otuz endeksi günlük analiz. DAX otuz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde kanal alt noktası olan on dört bin yedi yüzün üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak kanal üst noktası olan on beş bin yetmiş beşin geçilmesi durumunda ise on beş bin yüz elli ve on beş bin iki yüz elli seviyelerine doğru da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on dört bin yedi yüzün altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on dört bin altı yüz yirmi beş ve on dört bin beş yüz kırk seviyelerine kadar da satış baskısı izlenebilir. Nasdaq yüz endeksi günlük analiz. Nasdaq yüz endeksi günlük analizimizi incelediğimde düşüş trendinin üst noktası olan on iki bin dokuz yüz yetmiş ve on üç bin yetmiş beşin altında kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak on iki bin yedi yüz yirmi beşin kırılması durumunda ise on iki bin altı yüz on beş ve on iki bin dört yüz yetmiş seviyelerine doğru da düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on iki bin dokuz yüz yetmiş ve on üç bin yetmiş beşin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on üç bin yüz seksen ve on üç bin iki yüz doksan seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de açıklama kısmından web sitemize gidebilir, işlemlerinize başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.